Bugün mükemmel bir konu konuşacağız. Konumuz mükemmeliyetçilik olacak. Yok kanka, baştan alabilir miyiz? <laughs> Ya arkadaşlar, biz bu kayıtları alana kadar neler çekiyoruz ya. Konuyu seçmemiz 10 gün sürüyor yani. Bir konuyu seçmemiz evlenme noktasında o kadar seçici davranmaya başlıyor ki.
Hayda. Hadi bakalım.
Kardeşim, bu bana göre mükemmel bir şey. Ya bu benim mükemmelim. Ben böyle bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Abi, mükemmeliyetçi misindir?
Hiç değilimdir.
Ya buna inanmamı beklemiyorsun herhalde. Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Furkan, umarım sen de iyisindir. Merhaba.
Evet, gayet iyiyim. Mükemmel hissediyorum bugün.
Evet, harika. Benim de ne kadar iyi olduğumu sorduğun için çok teşekkür ederim.
İzin vermedin doğru ya.
<laughs>
<laughs> Nasılsın?
Madem ki <laughs> harika, mükemmelim ben de.
<laughs> Aa, süper.
Konuyla da bağlantılı olarak bugün mükemmeliyetçiliği konuşacağız. O yüzden gerçekten kendimi de mükemmel hissetmek istiyorum. Ama böyle çok da mükemmel de olmak zorunda değilim aslında bakarsan. Bugün biraz da bunu konuşacağız. Mükemmeliyetçilik iyi midir, kötü müdür? Bunun bir dozajı olmalı mıdır? İkimiz de bu konuda aşağı yukarı farklı görüşleri paylaşıyoruz Furkan'la. Enine boyuna bu konuyu değerlendirmeye çalışacağız. Ben öncelikle Furkan'a bir soru sorarak başlamak istiyorum. Abi, mükemmeliyetçi misindir?
Hiç değilimdir.
<laughs> Ya buna inanmamı beklemiyorsun herhalde. Benim hayatımda tanıdığım en mükemmel mükemmeliyetçilerden bir tanesi diyebilirim yani. Ya arkadaşlar, biz bu kayıtları alana kadar neler çekiyoruz ya. Konuyu seçmemiz 10 gün sürüyor yani. Bir konuyu seçmemiz. Hani en mükemmel konuyu bulana kadar böyle çileler, ızdıraplar falan. En son dedim ki mükemmeliyetçilik olsun o zaman. <laughs> Bir şey sen onu öyle yapmasan da oluyorduysa ve sen de ısrarla onu öyle yapmaya çalışıyorsan aslında burada en basit tabiriyle mükemmeliyetçilikten bahsedebiliriz. Yani böyle inciğine boncuğuna kadar, en ince ayrıntısına kadar bir şeyi derinlemesine analiz edip veya bazen takıntı boyutundaki bazı şeyler olabiliyor. Çok enteresan bir şeydir. Mesela bazı meslektaşlarım beni çok iyi anlayacaktır bu konuda. Şimdi dilekçe yazıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle o başlığın ortalanması, işte davalı davacı neyse o kelimelerin böyle çok düzgün bir şekilde sıralanması, o iki nokta üst üstenin hepsinin aynı hizada olması, benim ne demek istediğimi anlayanlar şu an böyle evet ya diyecek yani. O, bu var bizde de diyecekler. Çoğu meslektaşımda görmüyorum ama ben önemsiyorum yani bunu. Veya mesela dosyalarımı düzenlerken onların hepsinin bir anlamı vardır. Böyle altını çizdiğim yerlerin rengine kadar bir anlam vardır ve hepsi belli bir silsile içerisinde gider. İşte kayıtlarımı tuttuğum zaman da ona göre yaparım. Mesela diyebilirsek evet bu bir mükemmeliyetçilikse ben kendi anlamda, kendi açımdan bunu bir mükemmeliyetçilik olarak sayabilirim. Ama bu inanılmaz yorucu bir şey. Gerçekten inanılmaz yorucu bir şey. Yani sen şunu düşünüyor musun? Gerçekten de mükemmeliyetçi olan insanlar, senden bahsetmiyorum, sen öyle değil misin ama yorulmuyorlar mı sence?
Ya kesinlikle öyle olanlar çok yoruluyorlar ama bence bunu konuşmadan bir nüansa değinmek gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Ne biliyor musun o da? Şimdi sen o yazıları işte düzenlemek, belli bir işte hizaya sokmak vesaire bahsettin ya. Aslında bunların belli başlı mevzuatla belirlenmiş belli başlı kuralları var ve sen ona titizlik gösteriyorsun.
Şimdi içinde yaşadığımız toplum o kadar kötüye, vasata, aslında çok kötü, yani bir tık daha kötü olsa asla kabul edilmeyecek işleri o kadar normalleştirmiş, o kadar herkesin kabul ettiği bir noktaya gelmiş ki bir insan ufaktan bir titizlendiğinde, ufaktan bir tık daha iyi yapmaya çalıştığı zaman ya aman zaten şu şekilde de oluyor, ne bu mükemmelliyetçilik diye bir tepkiyle karşılaşılabiliyor. Aslında bence burada o titizlikle mükemmelliyetçilik kavramı karışıyor olabilir. Ya etrafımdaki şeylerin bir tık daha güzel olmasını istemem benim suçum değil. Aslında toplumun, çevrenin suçu. Etraftaki her şey o kadar kötü, o kadar çirkin, o kadar baştan sağma, o kadar olsun diye yapılmış işler ki insan burada çok hafiften böyle özendiği zaman bir işte öne çıkabiliyor. Kabul edilebilir bir durum vardır. Gerçekten iyidir. Ama o seni asla tatmin etmiyorsa, o senin işte uykularını kaçırıyorsa ve onu öyle paylaştığın, öyle sunduğun, öyle bitirdiğin için kendini değersiz hissediyorsan tamam. Burada işte bir mükemmelliyetçilikten bahsedebiliriz. Ama etrafındaki şeylerin güzel olmasını istemek her zaman kötü olmayabilir. Bu aslında kendine duyduğun öz saygının, kendine verdiğin öz değerin de bir yansıması olabilir. Bence bu iki şey birbirine çok karışıyor. Bu ikisi arasındaki farka dikkat etmek lazım gibi.
İşini iyi yapmaya çalışan insanlar bazen mükemmeliyetçiliğe kayıyorlar. Yani benim bahsettiğim şey aslına bakarsan az önceki dilekçe örneğinden ilerleyecek olursak iki nokta üst üste alt alta gelmese de olur yani. Normalde o dilekçeyi öyle göndersen de olur. Aslına bakarsan o dilekçenin özüdür senin orada aktarmak istediğin şey. Hakim orada noktalama işaretlerine bakmayacak yani. Ya kararlara bakıyoruz hani. Gerekçeli kararlar zaten noktalar, virgüller, noktalama işaretleri hepsi birbirinden farklı yerlerde. Hiç ya böyle mükemmel bir Türkçe ile yazılmış bir gerekçeli karar bulamazsın zaten yani. O yüzden burada şunu söyleyebiliriz bence. Yani Ali Yıldırım'ın işte dilekçelerinde veya işte dosyalarının nizamında bu kadar hassasiyetle davranması aslında onu yavaşlatan bir şey de olabilir. Çünkü ben nice meslektaşlarımı biliyorum. Yani tıkır tıkır böyle bir şeyler yazıyorlar, gönderiyorlar ama bu işe yaramayan dilekçeler değil yani iş görüyor, bunların hepsi çalışıyor. Yani işte burada bunu sorgulamak gerekiyor. Buna gerek var mı yok mu? Ama buradan benim aldığım doyum ne biliyor musun? O işini iyi yaptığına dair o şey. O seni çok mutlu ediyor, o seni tatmin ediyor. Sen güzel, temiz, disiplinli ve düzenli bir şekilde çalışmış oluyorsun. Mesela geldiğin zaman benim ofisimde masam hep düzenli olur yani. O hep bütün dosyaların yeri ayrıdır. İş bekleyenler ayrıdır efendim. <laughs> Bir yandan da mikrofonla kavga ediyorum. İş yapılması beklenen işler ayrıdır. Ondan sonra işi bitenler ayrıdır vesaire. Yani burada dediğim gibi o ince ayrıntıya gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Bu mükemmeliyetçilikten bir fayda sağlaman gerekiyor, öyle değil mi?
Onu öyle sunmak kendimi iyi hissettiriyor dedin. Bu aslında bir yandan masum, bir yandan da hani tehlikeli olabilecek bir şey. Çünkü ben kendimde bunu yaşadım. Bilmiyorum üniversiteden arkadaşlarım izliyor mu ama üniversitedeki sınıfımız çok kalabalık olduğu için herkese grup ödevi verirlerdi. Her grup en az 6-7 kişi, 8 kişi, 10 kişilik gruplar olurdu. Ve orada şunu görürlerdi insanlar. Yani hani benimle aynı grupta olan insanlar sonuca baktığı zaman derlerdi ki ya bak ne kadar güzel oldu, biz de bu gruba dahil olalım derlerdi. Sonra kabul ettikten sonra da hayata küserlerdi. Yani girdiklerine gireceklerine pişman olurlardı. Çünkü 10 tane farklı insan var. 10 tane farklı insanın yaptığı işten tatmin olma ya da işte tamam bu iş olur, bunu kabul edebiliriz, bunu bu şekilde sunabiliriz deme kriterleri çok farklıydı ve benimki orada fark ettiğim diğerlerine göre çok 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 yüksekti. Tamam, sonuç olarak iyi bir sonuç alıyorduk belki ama süreçte insanlar çok yoruluyorlardı. Hiç keyif almıyorlardı ve en nihayetinde bir daha benimle aynı grupta olmak istemiyordu çoğu. <laughs> Yani öyle bir durum var. Çünkü hani bu aslında biraz hayata nasıl baktığımızla alakalı. Eğer sonuçları önemseyen bir insansan mükemmelliyetçilik seni belki bir noktadan bir noktaya götürebilir ama sürece baktığın zaman çok acı verici, çok yorucu, insan ilişkilerini zedeleyen ve yıpratan bir süreç. Böyle bir şey var. Oradaki aslında eğer illa bir mükemmel veya daha iyiye yönelik bir adım atacaksak burada süreç odaklı bir ilerleme daha mantıklı olabilir.
Belki de biz kendi içimizdeki bazı eksiklikleri absorbe etmek adına ya da onu kapatmak adına, kendimizi bazı küçük noktalarda tatmin etme adına bu mükemmeliyetçilik dediğimiz şeyi kullanmaya çalışıyoruz. Belki de gereksiz ayrıntılarla biz kendimizi avutuyoruz. Yani bu bir aldatmaca gibi bir şey görünüyor aslında. Tamam, ben şunu anlayabiliyorum. Gerçekten başarılı olmak istiyorsan, işini iyi yapmak istiyorsan, ne bileyim bir öğrenciysen derslerinde başarılı olmak istiyorsan, iyi bir sanatçı olmak istiyorsan, iyi bir tiyatro sanatçısındır, iyi bir şarkıcısındır, neyse. Veya mesela çok iyi bir NBA'de çok iyi bir basketbolcusundur, tamam mı? Yani bu sürekli çalışırsın. Herkes 5 çalışırken sen 10 çalışırsın. Amenna, bunu anlayabilirim ama mükemmeliyetçilik dediğin zaman bu birazcık daha böyle işin kaçıklık tarafı gibi bir şey oluyor. Acaba üst düzey başarılar elde etmek için mi mükemmeliyetçi olmalısın? Veya bunun sana bir faydası var mı gerçekten ya?
Oradaki şey şu, aslında senin bu şey yapmaktaki motivasyonuna bakmak gerekiyor. Ya hayatım tam da bu noktada değişti biliyor musun? Herhangi bir davranış, beni rahatsız eden, benim hoşuma giden herhangi bir gördüğüm veya yaptığım davranışın motivasyonuna, bunun yapılma motivasyonuna baktığım zaman altında çoğu zaman o konuyla işte bağıntısız başka bir şey olduğunu görüyorsun. Ya aslında mükemmelliyetçilikte de böyle. Neden bahsediyorum? Şundan bahsediyorum. Ya mükemmelliyetçilikle alakalı işte okuma yaptığın zaman, literatüre baktığın zaman genellikle işte çok da sağlıklı olmayan anne baba tutumları görüyorsun. Veya kişinin kendisini şartlara bağlı değerli görmesini görüyoruz. Yani ben şunları şunları yaparsam insanlar beni sever, bana değer verir, kabul eder gibi şartları görüyoruz.
Evet.
Yani aslına bakarsan biz kabul edilmek için, ne bileyim sevilmek için bir şeyi çok iyi yapmaya çalışıyoruz ve işte bunu çok iyi yapamazsak insanlar bizi sevmez, bizi kabul etmez düşüncesindeyiz ve bundan dolayı da birazcık aa evet ne kadar güzel yapmışsın gibi bir şeyi duyabilmek için uykusuz kalıyoruz. İnanılmaz bir şekilde çabalıyoruz, saldırıyoruz ve sonuçta bunu elde etmeye çalışıyoruz ve hiçbir noktada da elimize gelenle tatmin olmuyoruz.
Evet.
Yani öyle bir durum var.
İşin ilginç tarafı insanlara sorduğun zaman sen mükemmeliyetçi bir insan mısındır diye, evet aslında öyleyim falan derler. Yani böyle mükemmeliyetçiliği böyle övünülecek bir şeymiş gibi, ya ben işimi mükemmel yapıyorum anlamında söylerler ama <laughs> aslında çok da olumlu bir anlamı olmayabilir mükemmeliyetçiliğin.
Aa evet, aynen, aynen. Evet. Çok doğru. Hı hı.
Çünkü birazcık böyle konuyla ilgili araştırma yaparken baktım insanlar hep mükemmeliyetçilikten nasıl kurtulursun?
Hı hı.
Mükemmeliyetçiliğin sebepleri nelerdir? Mükemmeliyetçiliğin altında yatan sebepler nelerdir?
Hı hı.
Çocukluğuna iniyorlar, travmalardan falan bahsediyorlar. Demek ki bu o kadar da iyi bir şey değil. Ve meselenin farklı farklı boyutları var. Şimdi mükemmeliyetçilik dediğin zaman en başta senin kendine karşı olan mükemmeliyetçiliğin söz konusu. Burada ilk başta insanı inceleyelim. Ondan sonra da bence insanın dışındakileri yani muhataplarını inceleyebiliriz. Şimdi insan kendiyle alakalı konularda çok fazla mükemmeliyetçi olduğu zaman burada kendine karşı bazı noktalarda haksızlık edebiliyor. Veya kendiyle alakalı bir karar alma noktasında çok gecikebiliyor. Yani en mükemmel şeyi bekliyor, en mükemmel şeyi yapmak istiyor. Ama bu bir türlü harekete geçmesini engellediği için kendini stoplayan, kendini bloklayan bir şey haline getiriyor. Yani baktığın zaman mükemmeliyetçilik kişinin kendiyle, kendi içinde verdiği bir savaşın dışa vurumu gibi görünüyor. Bununla birlikte mükemmeliyetçiliğin seninle birlikte olan insanlara karşı da bir yansıması var. Senin eşine karşı ya da işte öğretmenine karşı, koçuna karşı, ekip arkadaşlarına karşı, menajerine karşı, herkese karşı bir şeyi var. Halı sahada maç yaptığın adam bile senin o bakış açından etkileniyor. Düşünsene sen çok titiz, çok mükemmeliyetçi, çok böyle ayrıntıcı bir insansın. Eşin de hiç öyle düşünmüyor. Yani ne yapacağız? Hadi bakalım.
Evet, geçmiş olsun.
Şimdi burada <laughs> bir ömrü paylaştığın insan ama bak çok enteresan bir şey var. Çok ince bir nokta daha var. Kardeşim bu bana göre mükemmel bir şey. Ya bu benim mükemmelim.
Hı hı.
Ben böyle bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum. O iki nokta üst üste alt alta gelecek.
Hı hı.
Bu benim için önemli bir şey bu.
Hı hı.
Ama başkası için önemli bir şey değil ki. Ya bu çok ilginç bir şey aslında.
Evet. Sen orada az önce dedin ya mükemmelliyetçiliğe övülerek ya evet ya ben mükemmelliyetçiliyim diye bahseden insanlar var diye. Çok güzel bir bence gözlem. Gerçekten çok güzel bir gözlem. O insanlar aslında ben mükemmelliyetçiyim demek istemiyorlar. Ben titizim. Ben zor beğeniyorum. Ben etrafımdaki şeylerin biraz daha güzel olmasını istiyorum. Ben yaptığım işe imzamı atmak istiyorum diyen insanlar ve ben bu insanlara çok büyük saygı duyuyorum ve ben o insanlardan bir tanesi olmak istiyorum. Ya bir şey yaptığım zaman aa evet bunu gerçekten bu işi önemseyen birisi yapmış desinler istiyorum, tamam mı? En başında da kendim demek istiyorum. Şimdi bu dışarıdan bakıldığı zaman mükemmeliyetçi olarak tınlıyor olabilir. Ama hayır. Etrafındaki şeylerden rahatsızsan, etrafındaki şeylerden şikayetçiysen, etrafında bir şeylerin değişmesini istiyorsan öncelikle sen yaptığın işi daha iyi, daha pürüzsüz, daha kaliteli, daha iyi Ya daha mükemmele yakın bir şey yapman gerekiyormuş gibi geliyor bana. Bunu böyle yapmadan etrafındaki herkese laf atmak, şey yapmak bana sağlıklı gelmiyor. Ve şunu da görüyorum. Gerçekten beğendiğim, hoşuma giden, kaliteli olduğunu düşündüğüm şeyler. Bu işte bir materyal de olabilir, bir ürün de olabilir, bir yaşantı da olabilir. Etrafımda güzel, kaliteli, beğendiğim her şey aslında zor beğenen insanların elinden çıkıyor. Şimdi bu onları kötü bir insan yapıyor mu emin değilim.
Bir kadın bir şeyler anlatıyor böyle.
Hı hı.
YouTube'da işte bir video kaydederken biraz daha resmi davranmaya çalışırsın değil mi? Tabii ki böyle bir konu hakkında bilgi içerikli bir şey veriyorsun.
Tamam.
Ay diyor dur bir bakayım diyor notlarıma diyor. Tam da hatırlayamadım diyor. Bakıyor böyle düşünüyor. Ben diyor sonradan bunları değiştiremiyorum. Hani ekleme çıkarmayı yapamadığım için diyor.
<laughs>
O yüzden diyor hepsine bakmam lazım. İnşallah atladığım bir şey yoktur diyor. O kadar hoşuma gitti ki. Yani gayet doğal, içten, mükemmel tanımına göre değişmek üzere çok da mükemmel demezsin yani. Böyle formal bir dille gözle bakacak, formal bir dille değerlendirecek olursan çok mükemmel diyemezsin.
Tamam. <clears throat>
Amatör dersin belki. Ama bence harika bir video olmuş gayet içten. Yani burada bakış açısı o yüzden önemli oluyor.
Tabii öncelikle bana link atman lazım. Onu izleyip değerlendirmem <laughs> lazım. Gerçekten de <laughs> mükemmel mi? Gerçekten de başarılı mı? Bakmam lazım ama dediğin hoşuma gitti. Gerçekten hani şey ama yani bu aslında süzgeç gibi düşünüyorum ben, tamam mı? Hani neyi süzmek istediğinle alakalı olabilir. Yani şimdi ben makarna yapıyorsam ona kullanacağım süzgeç farklı olur. Tamam mı? Yani o işte içindeki su aksın, makarna süzgecin üstünde kalsın vardır. Tamam mı? Yani şimdi bazı süzgeçler var ki yani işte hani buna zor beğenen insanı işte modellemeye çalışıyorum. Oradaki kriterlerinden geçenler geçiyor, geçmeyenler kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Bazı insanların süzgeci tamamen açık. Yani tamam bu mu? Ver. Oldu. <laughs> Hadi tamam bitti. Bu kadar da olmaz yani, tamam mı? Hani bazı insanlar ya abi bir şeyler yapalım boş ver. Anladın mı? Böyle bir durum var ve bu estetik gelişmiyor. Yani böyle sadece bir şey işlevini yerine getiriyorsa tamam, aslında bilmiyorum, bana yetmiyor artık. Yani bir şey hem işlevsel olsun hem de estetik olsun diyorum.
Evet.
Ama senin kriterlerin ne kadar azsa o kadar işler ne bileyim daha göze az hoş gelen oluyor. Belki de o bahsettiğim videoyu izlesem ben çok rahatsız olurdum. Biraz süzgeçlerimizle alakalı bir konu. <laughs>
Şimdi bazen bu öyle bir negatif etki doğuruyor ki şimdi belli bir yaşa gelmiş bazı insanlar evlenme noktasında o kadar seçici davranmaya başlıyor ki ya <laughs>
Hayda. Hadi bakalım.
Eyvah.
Ben bir şey demedim. Yani hiç kimseyle alakalı bir dokundurma ya da
Eyvah. Hayır. Ben burada dipnot. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar durun, bakın, bakın sakın düşmeyin. Ben bu arkadaşa 3 sezondur evlilik konuşalım diyorum. <laughs> Vay efendim nişanlandım olmaz. Vay efendim düğün arifesindeyim olmaz. Vay efendim işte eşim takip ediyor olmaz. Neyse evet. <laughs>
Abi daha bak şeyi söylemedim. Ne düşündüğümü söylemedim bile. Konu evliliğe geldi. Hemen Furkan böyle durdurdu böyle dur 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 falan.
Yok yok çok. Tamam tamam hadi bir 25 dakika daha ekle. <laughs> Evet seni dinliyorum.
Yani şimdi diyeceğim sadece şuydu. Belli bir yaşa gelmiş insanlar süzgeçleri biraz daha böyle inceleşiyor. Öyle herkesi oradan geçirmiyorlar. Sonrasında da iş biraz daha sıkıntılı yerlere gidiyor. Sadece bununla alakalı küçük bir örnek verecektim ama Furkan'ın içinden neler çıktı ya, inanabiliyor musun? <laughs>
Yok yok güzel. En azından bu senin için küçük bir başlangıç oldu. Yani bunu cesaretlendirmek lazım yani. Tebrik ederim. Evlilik konusunu konuşabiliyor olmam bayağı. <laughs> Ya evet ama oradaki hani belki de hani son şeyleri onunla söylemek lazım. Seçenek çok olduğunda mesela bir süzgeçten çok şey geçtiğinde veya nasıl diyelim oradaki metaforu nasıl kuralım? O çok şey takıldığında süzgece bu kötü bir şey değildir aslına bakarsan her zaman. Gerçekten ne istediğini bildiğini ve ne istemediğini de bildiğini gösterir. Genellikle böyle olur. İnsanlar seçim yaparken ne istediklerine bakarlar ama ne istemediklerine baktıkları anda daha doğru bir tercihe doğru yönelirler. O açıdan neyi istediğini bilmek önemli ama neyi istemediğini de bilmek önemli. Mükemmeliyetçiler bence bunu da kaçırıyor olabilirler. Yani aslında tamam ne istediğini görüyor ve onun ardından ölümüne gidiyor ama aslında bunu yaparken neden kaçtığına, neden uzaklaştığına da bakması lazım gibi gözüküyor.
Şimdi bazı insanlar vardır, dolu dolu yaşarlar, paldır küldürlerdir, çok fazla düşünmezler, böyle direkt böyle olduğu gibi yaşarlar. Yani bir işe başlamadan önce çok fazla düşünmezler. Bu konuyu da konuşacağız belki ilerleyen aşamalarda. Böyle daha olağandırlar, tamam mı? Böyle çok düzenli değillerdir, dağınık yaşarlar ama diğer insanlar da biraz daha böyle düzenli yaşarlar, her şeyleri nizamidir. İlişkilerinde kendi prensipleri çok daha böyle katıdır. Daha biraz daha böyle kendi üslupları vardır ve bunun devamı noktasında da gayet böyle İngilizce kelimeler geliyor hep aklıma, daha böyle katılardır.
Söyle gönder.
Şimdi baktığın zaman hangi süzgeçten geçirirsen geçir, hangi kevgirden geçirirsen geçir, o doğal yaşayan, patküt yaşayan insanların o kevgir dolu olacak yani. Orada bir sürü şey takılacak. Ama o takılan şeylerle birlikte o insanlar var oluyorlar ve bu insanlar bu şekilde varlar. Hani onları o insanlar yapan şey bu takılan şeyler. O yüzden çok da takılmamak <laughs> lazım deyip <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu Furkan dedi ki işte Kafa Üstü Düşünce tişörtleri yaptıracağız. Şöyle olacak böyle olacak. Neyse tişört yaptırdık. Gitmiş benden ayrı tek başına giymiş tişörtü. Ben de geldim böyle siyahlarla. Gerçekten bu yayında Furkan'ı kınıyorum. Ama gerçekten de tişörtlerimizi göstermesi açısından da bir yandan da fena olmadı. Nasıl olmuş? <laughs>
<laughs> Bir tane de Ali'nin var ama ya Ali'ye söylemeyi unutmuşum. <laughs> Arada giyeceğiz, arada giyeceğiz. Siz de yaptırmak isterseniz yaptırabilirsiniz. <laughs> Kendinize. Yine mükemmel bir bölümdü. Sonu geldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir diyelim. Vedalaşalım artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Mükemmel bir bölüm oldu.
Aynen.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış. <laughs> Bay bay.